Kediler hakkında 10 ilginç ve şaşırtıcı bilgi 1. Kediler dünyanın en iyi avcılarıdır. Kediler gözleriyle geceyi ve kulaklarıyla sesleri inanılmaz şekilde algılayabilirler. Bu sayede avlarını geceleyin bile yakalayabilirler. Ev kedileri bile küçük hayvanlar ve böcekler konusunda müthiş birer avcıdır. İkinci kediler insanları köle gibi görürler. Kediler tarihsel olarak evcilleştirilse de insanları hala avcıları gibi görürler. Birçok kedinin sahibine günlük hediye olarak öldürdüğü küçük hayvanları getirmesinin sebebi de budur. Üçüncü, bir kedinin beyni. İnsan beyniyle benzer bir kedinin beyin yapısı insanlarınkine %90 benzer. Bu, onların sosyal ve duygusal davranışlar konusunda insanlar kadar karmaşık ve anlamlı düşünmelerine olanak tanır. Dördüncü kediler 50'den fazla ses çıkarabilirler. Kediler yalnızca miyavlamakla kalmaz. Aynı zamanda hırlama, mırlama, pırlama gibi çok çeşitli sesler çıkarabilirler. Bununla birlikte yavru kediler, insanların onlarla daha kolay iletişim kurabilmesi için özellikle miyavlama sesini kullanır. 5. Kediler 20 kilometre bölü saniye hıza ulaşabilir. Bir kedi kısa mesafelerde saatte 20 kilometre hızla koşabilir. Bu hızlı hareket kabiliyeti onları avcılar için son derece verimli kılar. 6. Kediler çevresindeki olan bitene hızlıca uyarlanabilir. Bir kedi evinin içinde rahatça gezinebilir, ancak eğer evin dışındaki alanlarda kaybolursa geri dönebilmek için en iyi anlamlı yol haritasını yapar. Kedilerin haritaya dayalı hafızası oldukça güçlüdür. 7. Kedilerin tüyleri duyusal organlar gibidir. Kedilerin bıyıkları, vibrissae, sadece denge sağlamak için değil, çevreyi anlamak ve avları izlemek için de kullanılır. Bıyıkları dokunarak titreşimleri ve havadaki değişimleri algılayabilir. 8. Kediler insanları kendi yerli alanlarına sokar. Kediler insanları sevdikleri zaman genellikle onların bacaklarına ya da ellerine sürtünürler. Bu davranış kedinin size ait olan bir alanda olduğunu ve sizi sahip olarak kabul ettiğini gösterir. 9. Kedilerin mırlama sesleri iyileştirici özelliklere sahip. Kedilerin mırlama sesi, insanlarda rahatlama ve iyileşme sürecini hızlandırabilir. 25 ila 50 Hz arası mırlama frekansları kemik yoğunluğunu artırmaya ve iyileşme hızını artırmaya yardımcı olabilir.
10. Kediler, genetik olarak evcilleştirilmiş en son hayvanlardır. Kediler, yaklaşık 9000 yıl önce Mısır'da evcilleştirilmeye başlanmıştır. İlginç bir şekilde kediler bu evcilleştirme sürecinde insanlarla bir tür işbirliği yapmışlardır. İnsanlar onlara yiyecek sağlarken kediler de fareleri avlayarak çiftlikleri korumuştur. Daha fazla bu tarz içerikler için kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim.